Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Almanca adıyla Marmorkuchen. Türkçe adıyla mermer kek yapıyoruz. O lüks kafelerde pahalı uçuk fiyata aldığınız bir dilim fiyatına kocaman bir kek yapıyoruz. E hadi bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. Bir paket oda sıcaklığında tereyağı, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir fiske tuzu da ekleyip mikserle güzelce şekerler eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra beş adet yumurtayı teker teker çırparak ekliyorum. Bu arada değerli arkadaşlarım, tarifin ölçülerini hem bardak hem gramaj ölçüsü olarak açıklama kısmına ekliyorum. Hangisi kolayınıza gelirse. Son yumurtayı da ekleyip güzelce çırpıyorum. Devamında burada iki buçuk su bardağı unum var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı da ekleyip eleyerek unu ilave ediyorum. Ve mikserle unu havalandırmamak için biraz karıştırıyorum. Ardından hamur pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Kenara köşeye yapışmış olan malzeme kalıntılarını da bir spatula yardımıyla aşağı çekiyorum. Eğer kek harcınız krema kıvamına gelmişse olmuş demektir. Yine bir spatula ile kenarını köşesini toparladıktan sonra hamurun üçte birini ayırıyorum. Ardından üç yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı toz şeker, yine iki yemek kaşığı sütü de ekleyip önce spatula ile biraz karıştırıyorum. Ardından miksere alıp pürüzsüz olana kadar çırpıyorum.
yirmi dört santim çapındaki kek kalıbının içini tereyağla güzelce yağladım. Değerli arkadaşlarım, tercihe göre margarin de kullanabilirsiniz. İlk önce sade kek hamuruyla başlıyorum. Altına döküp düzeltiyorum. Devamında kakaolu kek hamurundan ekleyip onu da düzeltiyorum. Bu işlemi böyle devam ediyorum. Ama en üst kısmına yine sade kek hamuru gelmesine özen gösteriyorum. Sevgili arkadaşlarım, unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi keki en son sade hamurla bitirdikten sonra üzerini düzeltiyorum. Ve sonrasında bir çatal yardımıyla alttan üste doğru çevirerek şekil veriyorum. Bu yaptığımız işlem içindeki o güzel deseni elde etmemizi sağlıyor. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede alt üst ayardaki fırında takriben elli altmış dakika kadar pişecek. E yine mis kokular eşliğinde pişer ve kalıptan bu kadar güzel çıkar. Değerli arkadaşlarım, Marmorkuchen yani mermer pasta Alman pastanelerinin olmazsa olmazıdır. Bu tarifte tam ölçü orijinal bir tariftir. Kaydetmeyi unutmayın lütfen. Benden söylemesi. Üzerini zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Ama orijinalinde pudra şekeri dökülür. Ben de öyle servis yapacağım. Yine güzel bir tarif bıraktım gidiyorum. Tarifimi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Tereyağının vermiş olduğu o misler gibi kokuyu anlatamam. İsterseniz çay demleyin, isterseniz kahve hazırlayın. Ama bu muhteşem lezzeti mutlaka deneyin. Evet, en sevdiğim bölüm. Doku testi başlasın mı? Buyurun, iyi seyirler. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.